Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombi tsunami oynuyorum. Bunun üstünden zıplamalıyım. Oyunu biliyoruz kanki. Söylemene gerek yok. İkinci kez oynuyoruz da oyunu. Arkadaşlar, bir video atacaktım. Ona oyundan attı. O yüzden ben de dedim ki bu videoyu atayım dedim. Aa! İnşallah zombi tsunami seviyorsunuzdur. Yiyin bunu, yiyin kankiler. İnşallah tsunami çıkar. Ya bu ne ya? Oo. Arkadaşlar ejderhaya dönüştük. Her şeyi yıkıyorlar bizim adam. Hoppa. Araba. Yıkarız. Yuh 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 yuh. Bu çok iyiymiş. Tsunami de iyi ama. Lan ne oldu? Arkadaşlar. Ne oldu o zaman lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Aha, kitap okuyorum. Gazete mi? Kitap mı? Bunu herhalde kaldıracağız. Hoppa. Haydi. Bütün dünya yıkılıyor. Lan. Arkadaşımız gitti. Ana, oradan nasıl zıplasın bari?
Temizlik ürünlerinde aradığın ne varsa Trendyol'da.
Ya bu ne oğlum?
Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin.
Lan.
Trendyol uygulama.
Kapa. Trendyol diyor. Arkadaşlar Brawl Stars videosu, bu videoya ya da Brawl Stars videosuna 30-20 like gelirse yenisi gelecek. Hangi oyuna like daha çok gelirse yenisi gelecek arkadaşlar. Hayır! Hayır, bu ne biçim bir şey? Oha! Cin gibi uçuyorlar Brawl Stars'taki. Cin lan bu. Oğlum bu ne biçim oyun?
Arkadaşlar oynamaya oynamaya oyunu unuttum. Nasıl oynandığını söyleyin arkadaşlar. Vallahi oyunu unuttuk ya. Arkadaşlar şu anda ben zombi olarak bütün herkesi yiyorum. Ham ham. Bu son artık ya. Bundan sonra arkadaşlar. Aha bizim adam öldü. Araba yiyemiyoruz mu iki kişi de? Aa, araba gelmeden. Biz de uçarız. Aa, adamlar vardı içinde. Oy ne güzel yedik ama. Bence hiç de güzel yemedik. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik ama durun. Videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar